Sen benden Ferit'i aldın. Sen benden Rüstem'i aldın. Seni öldüreceğim tabii. Ama önce Savcı Ömer'le Elmas'ı.
Nerede lan bu şerefsizler? Niye kimse gelmiyor?
Evet, Elmas, Ömer. Vakit geldi. Şimdi biniyorsunuz bir alamete, gidiyorsunuz kıyamete. Ramazan, görüyor musun? Ölüyorsun la. Ama seni hiç unutmayacağım.
Ulan çavuş.
Lan nümayiş yapma lan. Boynunu kırıveririm vallahi.
Bekle.
Gene mi bağlayacaksınız lan? Ya bıktım ya, bıktım ya. Gecem gündüzüm birbirine karıştı ya.
Emir Bey'in emri.